Kendi cinsel hayatını gazeteden okur mu ya? Evde oturuyorum ben 2 senedir, ev böyle Maltepe Camii gibi oldu. Ama aşk hayatımız gazetede devam ediyor ya. Açıyorsun, şununla sevişmişim. Ah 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 ne güzel ne güzel falan. Pazar eklerini okuyorsun böyle oy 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 diye. İnsan gazete okuduktan sonra sigara yakar mı ya? Ne günlerdi be. Falan. Aynen bunu yapıyorlar. Benim komik olmaktan başka hiçbir ünvana ihtiyacım olmamasına rağmen değişik ünvanlar veriyorlar. Seyirci de öyle görüp öyle bozmaya çalışıyor adam. O adam sevimli bir adam değil çünkü. Yani sevimli değil ki. Böyle geziyorsun, eğleniyorsun devamlı. Keyfin yerinde, herkesin keyfi yerinde değil. Onun için seninkini de bozmaya çalışıyor ama bilin ki benim keyfim çok yerinde değil. İğrenç bir hayatım var yani. Bir tek sahnede hayat buluyorum desem, evet evet desem bana inanır mısınız? <laughs> Bu saatten sonra bana kimse inanmaz. İnanmaz zaten, yalanları söylüyorum, yalanlara inanıyorlar ama. Ben sizlerden biriyim diyorum, inanıyor adam. Niye ben sizlerden biri olayım, deli miyim ben? Hani bunu söylerler ya yıllardır, ben içinizden biriyim ulan demezler mi? Madem içimizdensin ne verdik lan para o zaman? <laughs> Bu doğru, bunu söylüyorlar ama. Çok acı çekiyoruz be. Sahneye çıkınca unutuyorsun bunları tabii. Komik olduğunu görüyorsun, komik olduğunu söylüyorlar. Ah, gerçek ünvanla sahip olduğun için mutlu oluyorsun. Yoksa diğer tarafta bizi ünvanlar tuhaf, seksi erkek falan seçiyorlar beni. Ulan göz var, izan var be abi. Ne diyorsun sen? Sanki ben bu ünvan için yaşıyormuşum gibi ve onu kullanıyormuşum gibi. Sanki evde hep bu konuşuyor. Bizim oğlan seksidir yani bu. Seksi doğdu, seksi ölecek. Öyle yetiştirdik. Giysene derileri. Git içeri. Şimdi böyle bir hayatım yok ki benim, seksi erkek seçiyorsun beni. Yalnızca bir magazin dergisinde yer doldurmak için niye beni seksi seçiyorsun yani? Hadi beni seçiyorsun, bir bilim adamını niye seksi seçiyorsun yani? Çok acıklı değil mi ya? Bize insanlar yakıştırıyor. Bunlara mübahtır, bunlar kendileri istiyor zaten öyle olması diyor ama bak bilim adamıydı be abi. Ahmet Mete Işıkara'yı izledik bir ay boyunca. Bilgiye aç insanlarız biz çünkü bize çok şey öğretmiyorlar. Ben 35 sene okul okudum, hiçbir şey bilmiyorum. İstanbul'un fay hattında olduğunu yeni öğrendik hep beraber. Ne acı değil mi? Titre ve kendine gel lafını birebir yaşıyoruz. Ayıp ya. Yani ha falan oluyor. Bizi öyle yapınca, bizi madara edince insanlar ha bunlara yakışır zaten. Bunlar zaten madara olmak için ortalardalar diyorlar ama bilim adamına da yaptılar aynısını. Biz adamın bilgisine ihtiyacımız vardı. Dinledik, izledik böyle ağzımız açıp. Richter, artçı deprem, şu oldu, bu oldu, fay hattı böyle baktık hepimiz. Sonra ne oldu? Bir ay tahammül edebildik ona. Sonra adamı seksi erkek falan seçtik. Ne oldu bütün bilimsel kimliği gitti yerlerde. O adam ne yaptı peki? Nerede hata yaptı da böyle oldu? Hadi biz komple hata doluyuz ya.
O da öyle perişan oldu işte. Bu saatten sonra ne söylese kimse inanmaz ona.
Büyük deprem geliyor. Hadi oradan seksi, hadi hadi. Hadi. Jartiyerin gözüküyor. Hadi anam, hadi bakayım.
Bizi seçiyorlar seksi erkek. Ben evimde oturuyorum. Kimseyle temasım yok ki bu ünvanı kullanayım bir yerde. Bir de kapıcıyı görüyorum. Akşamları çöp almaya geliyor. Ona mı name yapacağım yani? Çöp var mı Cem abi? Var, var. Var gerçekten. Seksi erkekmiş. Benim öyle bir malzeme olmadığı kesin. Ha diyeceksin ki niye şalvar giyiyorsun o zaman? Komik olmakla mutluyum ben canım. Böyle bir diyalog kurmak istiyorum. İnsanların yüzü gülsün istiyorum.